Görüyor musun bak? Yan yan gidiyor.
Ankaralı balık arkadaşlar, yan yan yanlıya yanlıya gidiyor.
<laughs> otuzcu. Baba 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 baba.
Videomuz başlıyor arkadaşlar.
Tabii.
Yusuf biraz dertli ve çilekeş olsa da <laughs> kafayı öne filan eğiyor. Tabii.
Ama orası pis. Oradan tutunmazsam iyi olur.
Aynen, tutma. Abicim korona var. Şimdi inince dezenfektan süreceğiz ama olsun, yine de şey yapmasın.
Tabii tabii. Tabii.
Oğlum niye böyle sert bakıyor la bu da be?
O giderli o. Hayata karşı gider o yani.
Oo.
Giderli. Ya adam doğduğu günden beri ben niye doğdum tribinde yani.
Tabii tabii tabii. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz başladı. İyi seyirler. Biz şimdi Natavega'ya gidiyoruz. Orada bir tünel akvaryum varmış.
Orada neler olacağı hakkında en ufak bir fikrim yok yani.
Orada kim bilir. Aynen Yusuf
Kim bilir neler olacak bakacağız yani.
ne jestler mimikler verecek bize, bakalım.
Hayırlısı.
İyi seyirler arkadaşlar.
Yusuf el salla.
Yusuf el salla. El salla. Heh.
Ne oluyor? Ne yapıyor Kaan abi? Ne yapıyor Kaan abi? Bak. Dur öyle.
Dur.
Tamam mı? Hiç kıpırdamaz.
Tamam.
Bak ya kıpırdamaz yani.
Biliyorum biliyorum. Bak.
Tarafında ciddiyeti de bozmuyoruz yani.
Tabii. Of.
Dur Yusuf dur. Araba çalıştı araba.
Korkma oğlum. Korkma abim.
Çocuk hayatı sorguluyor ya.
Aynen aynen.
Düşelim birlikte paşam gel.
Yusuf dolmuşçu oluyor.
Yusuf dolmuşçu mu oluyorsun gel. Gel kucağıma al.
Abi koltuğa otur da bir daha kalkamaz.
Bağır şey yap. Paşa Tuzluçayır Ege Mahallesi diye bağır.
Paşa Ege.
Abidin Paşa bağır.
<laughs>
Abi ne diyor abi?
Hangi kanal, hangi kanal kardeşim? <laughs>
A Haber.
Ya kanal manal değil ha.
Kanal D'ye çıkıyoruz akşam.
Kim bunlar Yusuf? Bunlar kim? Kim bunlar?
Evet.
Bunlar gitsin de sen burada kal burada. Kaynatalım biz seni. Olmaz mı?
Giderim ya.
Abi iş öğret şuna ya.
Paşa Ege, Paşa Ege.
Gezip.
Olmaz mı? Bağır hadi. Paşa diye bağır. Bağır hadi Abidin Paşa diye bağır.
Lan Paşa Ege, Misket Tuzçay.
Haberim Paşa'da hani.
Paşa Tuzluçayır kaçtaki araba?
Akşam biz Kanal D'den bakarız abi haberlere.
Kaçtaki araba abi?
<laughs> Aynen.
Hadi el salla Yusuf, el salla. El salla.
El salla. El salla.
El salla hadi. El salla hadi.
Heh, aferin.
Bağır hadi paşa diye bağır paşa diye.
<laughs> Paşa. Allah'ım ya.
Yusuf? Kanka ne yaptın?
Nereye gidiyorsunuz? İşte nereye gidiyorsunuz?
Sevdi o burayı.
Balıklara gidiyoruz abi de.
Ya şey mi, akvaryuma mı gideceksiniz? Yusuf. Kanka pas vermiyorsun ama böyle anlaşamayız biz seninle.
Kitabımı gidiyor mu gidiyor?
Karşıdaki araba al.
Misket hangisi?
Misket bekle, üçüncü araba. Gel
Hadi gidiyoruz.
Hadi Yusuf'um.
çırak aldım, gel çırak aldım.
Abi bıraksana yolcuyu ya.
Hadi bakalım.
Çırak aldım, çırak.
La yolcu bıraksana Erencan
Çırak,
Abi el salla.
abi.
bırak oğlum, çırak aldım ya, Allah Allah.
Abi yolcu bırak da hadi gidelim. Gel. Gel gidelim.
<laughs> Eyvallah abicim.
Dayı yolcuya getiriyor lan.
<laughs>
Beraber Cansın. Bak parayı toplayacağım, muavinlik yapacaksın ha.
Hah, al bakalım Yusuf.
Al şunu.
Hah.
Yusuf tut.
Hah.
Tut. Ver şuraya koy.
Koy buraya.
At oraya.
Hah, aferin.
Ha.
Muavin Yusuf.
Yusuf şuna abi alışıyor alışıyor, yapacak şey yok.
Var var. İki kişi burada abi. abi.
İyi Erencan abi söyle de.
Bir kişi ya.
İki.
Ver abi tehlike.
Hah.
Parayı ne yapacak Yusuf?
Sana zahmet kalkabilir misin?
Yusuf sen de ayakkabıyı çıkartma.
Konuşamıyorum abi.
He?
Şuradan bir tam bir öğrenci alır mısınız?
Konuşamıyorum abi.
Konuşmuyor herhalde ya. Yusuf sen konuşmuyor musun sanki?
Tamam.
<laughs> Erencan'ın ne yaptığını gördün mü? Elini aldım, iki parmağının arasına koydum. <laughs> Erencan nasıl? Şş, aşağıya gel aşağı. Gittim yolcuyu aldım geldim, yaptım arasını. Beni buraya tutturalım. He? Süreceğim mi araba? Yansını yapak mı lan?
Abi çok istekli biliyor musun?
Arabaya mı abi? Her çocuk isteklidir
Evet evet.
Zaten bakıyor abi, görmüyor şuna baksana.
abi.
Böyle dolmuş veya otobüs falan yesin. Baka kalıyor falan böyle. Aşık gibi.
Aha. Düt düt. Düt yaptın mı Yusuf da? Yap ya, düt yap. Tamam çek. Şey. İki yöne yanaşınca beş lira üstü diye bağıracağım, tamam mı? Bak hazırlanıyor bak şimdi. Hocam hazırladı kendini. Parayı toplayacağım. beş lira bir, on lira bir. Yusuf'un ses sonu çıkmıyor arkadaş.
Yorulmuş yorulmuş.
Öbür yerden beri yürüyorsa artık. Bir mi? Şşş. Yusuf. Şuna tut. At şuraya at. At oraya. Aferin. on lira bir miydi? Evet. Al abi. Dayı yeni muavinimiz. Dayı yeni muavin aldık arabaya.
Fadime Malfa.
Yusuf. Yusuf buraya gel, buraya bak. Arka tarafa doğru bir yanaşalım bir zahmet. Aynen böyle bağıracağım ben.
Bebe korktu lan.
Kapat. Korkma kardeşim lan. Arka tarafa doğru yanaşınca bağıracaksın yolcu.
Bir öğrenci.
Şöyle kapı ağzından arka tarafa doğru bir yanaşalım bir zahmet.
Yok hayır.
Buyurun. Boşluk var mı acaba? Yusuf. Yusuf. Bağıracağım tamam mı? Arkaya diye bağır.
Muavinlik bitti. Değil mi Yusuf? He? <laughs> Bir üzüldü bir.
Muavin.
Bir yoruldu muavinimiz.
Tabii. Şey oldu, şey oldu kanka.
Dudağa bak. Dudağa bir bak.
İşi bitti ya artık. <laughs> Çocuk hala olayın şokunda ya.
Yusuf ne oldu? Dudağa bak dudağa.
Yusuf. Ne bu?
Bu ne?
Bu ne? Bak bu bu.
Oh şu şu. Gel bu bu. Bu ne? Oo. Gel gel. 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 Gel.
Yusuf. Bak bak bak. Kaan abisi bir kucağına alıp şuraya bir koysana onu.
Gel. Gel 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 gel. Gel seni nereye götüreceğim ben? Bak Yusuf.
Yusuf. El salla.
El salla gel. El salla. El salla. Heh. Tamam mı? Kanka bunun bir yemeği yapılıyor, çok pahalı. Yusuf. Yusuf. Balığa bak. Yusuf. <laughs> Bayılıyormuş falan böyle elime düşüyormuş.
Tabii.
Korkmadın değil mi? Korkmadın değil mi? İnmek istiyor. Korktu herhalde. Baba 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 Yusuf. Gördün mü? Bu ne Yusuf? Aa. Ne bu?
Oğlum adamı yer la bunlar.
Oğlum.
Bak yem olarak Yusuf'u atıyorlar işte, düşün.
Aynen. <laughs> Dibinden geçti baksana.
Kanka gel gel, burada sadece kaplumbağa yokmuş bak. Kayhan varmış, Kayhan. Bak. Kayhan varmış. Ha kaymanmış kanka, pardon.
Değerli misafirlerimiz.
Kayhan varmış, Kayhan.
Kayhan mı?
Ha kaymanmış kanka, pardon. Tims.
Kayman. Kayman.
<laughs> Timsah herhalde kanka.
Bak kayman.
Bak Yusuf kayman.
Hakikaten de kayman.
Kayan.
Sen bunları görünce biraz acıkıyor yani.
Bunları mı?
Tabii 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 tabii.
Balik.
Bunun buğulaması mı güzel olur, tavası mı acaba?
Baba.
Gene bir kuş ve gene bir Kaan.
Saçına sağmam. Cüneyt şey gibi değil mi? Tecavüzcü Coşkun'un bir ara saçı vardı. Onunki gibi değil mi? Oğlum bunlara bayılıyor musun?
Elini böyle, elini böyle koy, içine hopluyorlar. Benimkini hopladılar kuzenimle.
Anam o nasıl bir tipi oğlum, tipi.
Oğlum bu tipi tip lan.
Tipe bir bak.
Yusuf. Bu ne? Ne bu Yusuf?
Oğlum o nasıl bir tip lan?
Çok çirkin bir şey lan bu.
<laughs> Çok küçük bir şey oğlum.
Oğlum dedelerime benziyor lan. Yani ortası yok. Bak saçın yanları var falan.
Ay evet, saçları dökülmüş gibi.
Değil mi?
Bir buraya bir baksana.
Aynen.
Kaan'ın tespiti gayet doğru. Ortası dökülmüş.
Bu ne lan?
Oğlum ne yapıyorsun?
O ne lan? Oğlum yüreğime indi lan. Maketmiş. Anlamadım. Abi ben yılanlardan çok <laughs> çok korkuyorum.
Ben yılanları çok seviyorum ya. Çok güzel. Keşke benim olsa.
Gel gel abi.
Yusuf'la şu anda NATO yolu taraflarındayız ve NataVega Park A V M'deyiz. Ve tünel akvaryumu ziyaret ediyoruz. Ee, bu arada yüzümdeki yara için e, eminim açıklayıcı bir nedenim vardır. Var mı?
Ne bileyim kardeş, bana niye soruyorsun? Bütün pisliklere, veralara bulaşıyorsun.
Ha. Dün banyodayken ayağım kaydı ve kafamı vurdum ya.
Bunun açıklamanın açıklamanın gereği var mıydı?
Onu bilmiyorum da hani en nihayetinde insanlığın karşısına çıkıyoruz ya.
Zoom alayım.
Al bakayım.
Görüyorsunuz. Yani bildiğiniz dayağı yemiş. Geliyor burada, yok duştan düştüm, yok balkondan atladım.
Tabii ki bu insanların ilk olarak düşündüğü şey. Aa! Ah! Yani böyle. Şu anda tünel akvaryumdayız ve Yusuf'la dolaşıyoruz.
Hı dedi, değil mi?
Duyduk.
Tamam.
Şimdi yılanlara gideceğiz.
Aydınız. Ve biz de pitonlara gidiyoruz. Kardeşim,
Vallahi ağlamak istiyorum.
eski sevgililerinin yanına gidiyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Yılan. Şunun bir asaletine, güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Mısır yılanı yüz kırk santim.
Yalnız deri değiştirecek biliyor musun?
Nereden anladın?
Gözü mat.
O ne? Boğa yılanı. Kanka bu var ya, seni beni yutar.
Reis.
Seni beni bizi yutar yani.
Reis orada. Ama daha dur, abilerini görmedik.
Abileri var mı? Bu mu güzel? Hı? Yusuf anlamaya çalışıyor.
Ya bu insanüstü bir şey. Bu ne bu?
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Bunlar nasıl var oldular falan filan. Neyse, derin mevzular. Oo, ne?
Baba bunun maymun olabilir, dikkat et.
Yüzüyor. Su sefası yapıyor.
Yüzer. O yüzer.
Ne?
Su sefası.
Yusuf bence bunların hayvan olduğunu fark.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Kanka yürürken ayağına yılan mılan çarpıyormuş, düşünsene.
Bunlar ne çekiyor?
Aha.
Abi reis ya.
Abi oturduğu yeri de biliyor. Yani böyle kendine kuytu bir yer ayarlıyor.
Reis işte o ya.
Şey.
O ne? Bu ne?
Aa, baba kocaman yılan.
Bu ne?
Orada kocaman yılan gördüm. Orada su.
Bu ne Yusuf? Bu ne? Dur. Burada ne var? Dev yaprak kurbağası.
Aha.
Kurbağa mı var?
Nerede kardeş?
Yapraksa kesin şeydir.
Yapraktadır falan.
Ye yeşil renkli <laughs> falandır. Yani. Zümrüt ağaç boğa yılanı. Ay Ahmet bunu gör. Ahmet bunu gör işte.
Abi.
Yeşil.
Abi. Bak ben üzülüyorum işte.
Kanka ben buna bayılıyorum. Yalnız çenesinin şeyine bakar mısın bak. Parlamadan çekmek istiyorum. Çenesinin kuvvetine falan kasına bakar mısınız?
Tamam tuta.
Arkadaşlar tarantula.
Tuta. Tuta taraf.
Neyi tutar? <laughs> Bir daha söyle. Ne? <laughs> Ne güzel söyledi ya. <laughs> Ateş bacaklı Meksika tarantulasıymış. Çok da net çekemiyorum. Ha şu açı güzel.
Bak bak böceğe bak bak Yusuf. Böcek deyince anlay- anlayabilir diye düşünüyorum ben.
Bu ne ya kanka, tipe kılığa baksana.
Yalnız abdomeni çılgın atıyor hayvanın. Abdomene bak.
Aa, yalnız bunun evet.
Abdomen ne demek biliyor musun? Poposu.
Abdomen mi?
Hı hı.
Abdomen kası var. Abdominal.
Poposu. Popo kısmına bunların abdomen deniyor.
Arka kas değil mi işte? Pembe tüylü taş. Bura bir oynadı. Bura bir oynadı.
Neyse.
Bu da pembe tüylü tarantula arkadaşlar. Çok garip hayvanlar bunlar.
Gel.
Şu camı açıp alayım mı elime?
Yusuf bu ne? Yusuf bu ne?
Uyuyormuş arkadaşlar. Yusuf sessiz olmamızı söyledi. Bu neymiş? Kırmızı tegu. Alıyorum.
Bir dakika. Aa. Şöyle kalkıyor ya. Şöyle.
Yusuf. O ne? Yusuf o ne? Ne kadar kibar alıyor ve yiyor ya. Öyle değil mi?
Yapar.
Yapar.
Fil yer misin kardeşim?
Yesin o yesin.
Bir elinde daha var ama.
Aynen.
Ama bak aslan adama aslan denk gelir. Ya çocukluğumuzun krakeri ya.
Aynen.
Neyse marka yapmayalım da.
Eyvallah.
Bu videoda ürün yerleştirmesi vardı.
<laughs> Ya şunun yiyişine bak. Dön bir yanağına.
Anlattık gerekli bilgiyi zaten. Verdik o bilgiyi.
Değil mi? Değil mi?
Bundan sonrası için bir şey söylemeye gerek var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Banyoda kayıp düştüm işte yani.
Tabii, tabii.
Hayat, kader belli olmuyor.
Tabii. Öyle değil mi? Öyle mi?
Bak bak bak, titiz adamın hali başka. Çevremizi temiz tutalım. Yusuf hadi git çöpe at.
Aferin lan. Aferin lan koca kafa.
Bak şimdi bak abisi bak.
Büyük buluşma. Samanyolu T V.
Görüyor musun?
Ne güzel ya.
Kanka burada şey vardı.
Hı.
Dalgıçlık kursu gibi bir şey vardı. Tabii bunlarla dalabiliyordum bak.
Ya girebiliyor muydun içine?
Vatoz geliyor bak. İleriden vatoz geliyor.
Kanka dalalım ya.
Bak vatoz geliyor bak.
Dalabiliyorsak. Gördüm.
Bunu Yusuf.
Burada batan geminin malları. Wow.
Ağzına bak ağzına.
Yavrum. Lan. <laughs> Arkaya müzik ekleyelim bak buraya.
Ay, ton balığı geçiyor yanımızdan.
Aynen.
Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. El salla Yusuf bak.
Bye bye.
Çek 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 onu çek.